Galatasaray Fenerbahçe derbisine önemli, büyük bir önem atfetmiyoruz. Sıra yani normal lig maçlarından bir tanesini oynayacağız. Benim kanaatim şampiyonluk sorunu zaten o maça kadar çözülmüş olacak. Fazla da germeye gerek yok ortamı. Çünkü Türkiye zaten gergin bir durumdan geçiyor şu anda. Lig sonunda şampiyonluğa ulaşacak takım Galatasaray'dır. Demin Zafer Bey'e de söyledim, şampiyon belli işte Zafer Bey şey yaptı, ikinci, üçüncü kim olacak? Şu anda o tartışma var. Biraz o alevlendi. Rakip takımların faaliyetlerine baktığınız zaman kendi toplantılarında yani üç saatlik toplantıda iki buçuk saat Galatasaray konuşuluyor. Ya kendi işinize bakın kardeşim. Galatasaray'la ne işiniz var? Siz yani rakip rakibiz o kadar. Sahada biz şey yapalım. İki buçuk saat yani böyle bu tip bir koalisyon var. Yani bu koalisyon e, Galatasaray yani <laughs> hiç kendi işleriyle e, alakaları yok. E, sabah Galatasaray, akşam Galatasaray uğraşıyorlar. Ve bilmiyorlar ki Galatasaray aslında tabii kuruluşundan beri benzer dönemleri yaşadığı için bunlar Galatasaray'ın daha çok bir araya gelmesi, kenetlenmesi ve daha kuvvetli mücadele etmesine sebebiyet veriyor. Ee, bizim bütün çabamız e, bu gerginliği artırmamak, bu gerginlikten Türk toplumu kutuplaştırmamak insanları. Yani bizim e, en büyük e, taleplerimizden bir tanesi bu. Ben dikkat ediyorum. Ben e, geçen hafta Beşiktaş maçındaydım. Ondan evvel Fenerbahçe maçına Kadıköy'e gittim. Davranış biçimiyle, tutumumuzla biz herkesle iyi geçinmeyi, herkesle barışık olmayı e, hedefliyoruz. Zaten Galatasaray'daki bu yönetimin bu seneki mottosu bir barış iklimi içinde olmak. Bu sadece Galatasaray içinde değil, Galatasaray dışında da Türkiye'de, liglerde yani bu barış ikliminin yaşaması için
Başkanım, normalde sporun da amacı bu değil mi?
sporun da birleştirici özelliğinde zaten bu da var. Şimdi dolayısıyla yani gerginliğin hiçbir tarafa fayda getireceğini düşünmüyorum. Galatasaray taraftarı başka bir şey. Yani son dönemdeki maçlar, çünkü yaklaşık elli bin kişiye oynuyoruz taraftar olarak. Böyle bir destek, böyle bir özverili taraftar başka kulüpte olduğunu zannetmiyorum. Onun için buradan bugüne kadar bize verdikleri destekten dolayı ve bundan sonra verecekleri destekten dolayı taraftarıma büyük bir teşekkür gönderiyorum. Zaten ne zaman işte sporcusu, taraftarı, yönetimi el ele verdiği zaman Galatasaray'da başarı kaçınılmaz.
Bizim hedefimiz, bizim beş maçımız var. Son maç e, Hatayspor'la o, oynanmayacak. Şu andaki odaklandığımız nokta beş maçın beşinde almak. Galatasaray'ın deplasman karnesi iyidir. Yani baktığınız zaman e, ortalaması, deplasmanda aldığı puanların ortalaması ligin en üst seviyesindedir. Onun için bizim deplasman veya iç saha diye öyle bir ayrımımız yok.